Evet değerli velilerimiz. Şimdi tepkime türleriyle ilgili kısa bir tekrardan itibaren devam edelim. Bize tepkime türünü vermiş, karşısına da ne olduğunu yazmamızı istemiş. Biz yazdık zaten. Şimdi bunların neden olduğunu teker teker söyleyelim. Birincisi yanma tepkimesidir. Çünkü oksijen hem girenler kısmında bulunmuş hem de tek başına önünde rakam olması önemli değil. O yüzden bu bir yanma tepkimesidir. Burada ise hidroklorik asitle sodyum hidroksit çözeltisi reaksiyona girmiş, tuzu oluşturmuş ve su meydana çıkmış. O yüzden bu da asitle bazın tepkimeye girdiği tepkime bir nötralleşme tepkimesidir. Burada hidrojenin oksijenle bir yanması söz konusudur. O yüzden bir yanma tepkimesidir. Burada ise asitle bazın H iki S O dört ile K O H'un reaksiyona girmesiyle beraber potasyum sülfat ve su meydana gelmiştir. Bu da bir nötralleşme tepkimesidir. Demirin paslanmasıyla beraber demir oksit oluşmasını gösteren bir denklemdir. Oksijen girenler kısmındadır. Önünde rakam olması önemli değildir. O yüzden bir yanma tepkimesidir. Burada ise bazla asitin bir tepkimeye girmesi vardır. O yüzden dolayı bu da bir nötralleşme tepkimesidir. Fakat burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın burada da asit ve baz tepkimeye girmiş. Tuz ve su oluşmuş. Ama burada bazla asit tepkimeye girmiş, sadece tuz oluşmuş. Niye? Çünkü buradaki bazımızda O H olmadığından dolayı gençler. Devam ediyorum. Burada ise e, besinle oksijen tepkimeye girmiş ve bir yanma tepkimesidir. Bunu da biz yanma tepkimesi olarak ne yapmış olduk? Belirlemiş olduk gençler. Diğer etkinliğimizle beraber devam ediyoruz gençler. Buradaki etkinliğimizde de asit ve bazların kısa bir tekrarıyla beraber devam edeceğiz. Çamaşır suyu bir bazdır. Suda çözündüğünde H artı iyonu oluşturur demiş. Bazlar O H eksi iyonu verirler. O yüzden yanlış. Ele kayganlık hissi verir. Bazlar ele kayganlık hissi verir. Doğru. Tatları acıdır demiş. Doğru bir cümledir bazlar için. Sirke asittir. Sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Asit, baz ve tuzlarını iletir. O yüzden doğrudur. Tatları ekşidir. Asitlerin tadı ekşidir. Doğru. Metaller etki ederek aşındırırlar. Asitlerin bir özelliğidir. Doğrudur gençler. Kahve bir asittir. Asidik özellik gösterir. Doğrudur. P H değeri yediden büyüktür. Hayır. yediden küçüktür. sıfır ile yedi arasında değer alır gençler. Üçüncüsü ise baz suda çözündüğünde O H eksi iyonu oluşturur. Doğru. Tadı ekşidir diyor. Hayır, acıdır. Cam ve porselenler etki ederek matlaştırır. Doğrudur. O yüzden de buradaki asit ve bazı da bazı özelliklerini vermiş olduk gençler. Etkinlikle ilgili olarak diğer bir kısmımızda ise bir deney var. Deney ise bize şu şekilde vermiş. İçinde bakır parçaları olan balonu H N O üç dediğimiz asit dolu olan bir cam şişeye ters çevirdiği zaman balonun şiştiğini görmüş. Burada deney sonunda balonun şişmesinin nedeni nedir? Metal olan bakırla asidin tepkimeye girerek H iki gazı açığa çıkartması bu balonun şişmesine sebep olmuştur. Deney ile doğruluğu ispatlanan hipotezi yazınız demiş. Metaller asitlerle tepkimeye girer ve H iki gazı açığa çıkartır. Deney sonunda oluşan maddeler bakır ve H N O üçün özelliklerini taşır mı? Hayır, taşımazlar. Çünkü bunlar birer kimyasal tepkimedir. Kimyasal tepkimelerde yeni maddeler tepkimeye giren maddelerin özelliğini göstermezlerdi gençler. Devam ediyoruz şimdi. Testimize geçelim. Birinci sorumuz gençler şu şekilde. Bu bilgilere bakılarak hangilerine ulaşılabilir demiş. Elementleri sıralamak amacıyla yapılan ilk çalışmanın sahibi Dobereiner'dır. Dobereiner elementleri üçlü gruplar şeklinde sıralamıştır. John Newlands benzer fiziksel özelliklerine göre sıralayıp sekiz elementte bir özelliğin tekrarlandığını müzik notalarına benzetmiştir. Dimitri Ivanovich Mendeleev elementleri artan atom kütlelerine göre sıralamıştır. Bugünkü kullandığımız periyodik cetveli Henry Moseley tarafından oluşturulmuş. Moseley elementleri artan atom numaralarına göre sıralamıştır diye söylemiş gençler bize. Bu bilgilere bakılarak yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Elementler gruplandırılıp sıralanırken farklı özellikler dikkate alınmıştır. Üçlü grup, fiziksel özellik, atom kütlesi, atom numarası, o zaman bir numarası doğru olmuş oldu gençler. iki. Tarih boyunca oluşturulmuş farklı periyodik tablolara örnek verilebilir. Evet. Mesela burada atom kütlelerine göre, burada atom numaralarına göre vermiş. O zaman doğrudur. Farklı bilim insanları benzer periyodik cetvel modelleri oluşturmuştur. Hayır, hepsi kendisine göre farklı özellikler oluşturmuştur gençler. O yüzden cevabımız bir ve iki olacak. Fakat burada şuna değinmemiz lazım. Burada Henry Moseley'den bahsediyor. Ama biz bizim için en son periyodik cetvelin son halini veren kişi Seaborg'dur. En alttaki iki tane lantanit ya da aktanit dediğimiz yapıları oluşturmuştur gençler. İkinci soruda X, Y, Z elementleriyle belirtilen üç elementle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Hangisi doğru olabilir diye sormuş bize. Artan numara, şey, atom numaraları aşağıdaki gibidir. X büyüktür, Y büyüktür, Z. Bakalım X büyüktür, Y büyüktür, Z doğru. X büyüktür, Y büyüktür, Z doğru. X büyüktür, Y büyüktür, Z doğru. X büyüktür. Evet, birinci maddeden bunu elemiş olduk gençler. Y elementinin periyot numarası en büyüktür. Bakalım periyot numarasına. Burada X daha büyük, burada X daha büyük, burada Y daha büyük. O yüzden cevabımız da Bursa olması gerekiyor gençler. Üçüncü sorumuz. Günümüzde kullanılan periyodik cetvel yatay ve düşey sıralardan oluşmuştur. Hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Yatay sıralara periyot adı verilir ve yedi tanedir. Evet, birden başlar yediye kadar devam eder. Doğru bir cümledir.
Düşey sıraları gruptur. Evet, bir A grubu alkali metal, iki A grubu toprak alkali metal, yedi A grubu halojen, sekiz A grubu soygaz olarak sınıflandırıyorduk zaten biz bunları. Aynı yatay sırada soldan sağa doğru gidildikçe, aynı yatay sırada soldan sağa doğru gidildikçe atom numarası azalır demiş. Hayır, atom numarası artar olacak. O yüzden cevabımız Ceyhan olması gerekiyor gençler. Dördüncü soruda X, Y, Z, T ile belirtilen elementlerin periyodik cetveldeki yerleri aşağıda verilmiştir. Buna göre hangisi doğrudur diye sormuş bize. Bakıyoruz şimdi. Değerlik elektron sayıları T, Z, burada bir yanlışlık var. O yüzden gitti. Atom numarası en büyük olan element T'dir demiş. Hayır, Z elementidir. Eledik. X ve T elementleri benzer kimyasal özellik gösterir demiş. X ve T. X ve T aynı periyottakiler değil, aynı gruptakiler benzer özellik gösterir gitti. Y ve Z'nin katman sayıları eşittir. Katman sayı dediği periyottur. Y ve Z'nin periyotlarına bakıyorum. Evet, aynı periyottadır. O yüzden cevabımız Denizli'dir gençler. Devam edelim beşinci sorudan. Periyodik tablodaki elementlerin bazıları sembollerle gösterilmiş ve bu sembollerle ilgili aşağıdaki özellikler sunulmuştur diyor. Buna göre hangisi doğrudur diye söylemiş bize. Üçgen ve kare elementi elementlerin periyot numarası aynıdır. Bakalım. Üçgen ve karenin periyodu aynı. Üçgen ve karenin periyodu aynı değil, eledim. Üçgen ve karenin periyodu aynı değil, eledim. Üçgen ve karenin periyodu aynı değil, eledim. Bunu cevabı, cevabımız Adana. Devam edelim. Kare ve daire elementlerinin kimyasal özellikleri aynıdır. Daire ve kare, da, e, kare ve daire aynı periyot grupta bulunmaktadır. Yani sekiz A grubundadır. O yüzden dolayı da benzer kimyasal özellikler gösterir. Burasını da doğru yapmış olduk. Yıldız elementin atom numarası daire elementin atom numarasından iki fazladır. Buradan başladığımız zaman aşağı indik. bir, iki. iki fazladır. Cevabımız Adana olması gerekiyor gençler. Altıncı sorumuzda aşağıdaki bir bölümü gösterilen periyodik tabloda bazı elementlerin yerleri verilmiştir. Hangileriyle ilgili doğru bilgi verilmiştir diyor. Son katmandaki elektron sayısı en az olan element flor elementidir. Son katmandaki elektron sayısı en az olan element en fazla flor ve klordur. O yüzden yanlış. Flor ve klor elementinin e, atomlarının elektron dizilimleri aynıdır diyor. Farklı periyotta oldukları için katman sayıları farklıdır. O yüzden yanlış. Proton sayısı en küçük olan element alüminyumdur demiş. Hayır, ondan yukarıda flor elementi var. Yanlış. Alüminyum ve klor atomlarının elektron bulunduran katman sayıları aynıdır demiş. Yani periyotları. Bakalım alüminyum ve klora aynı periyotta. O yüzden cevabımız Ceyhan olması gerekiyor gençler. Hepinize başarılar diliyorum.